Bugün Sivaslılara bir günlüğüne karşı cins olsaydınız ne yapardınız sorusunu yönelttik. Bakalım Sivaslılar ne cevap vermiş?
Karşı cins olsaydık ne yapardık?
Ne yapardık?
Şimdi, Evet, daha anlayışlı davranırdık erkeklere.
Daha anlayışlı davranırdık.
İş konusunda biraz destek verirdik. Fazla karışılmasını da pek İstemiyoruz çünkü biz kendi halimizdeyiz ya.
İstemiyoruz.
Böyle <laughs> üç kişi takılıyoruz caddelerde. Fazla karışılmasın. Zaten biz gereğini yapıyoruz.
Ben memnunum kadın olmaktan. O yüzden düşünmedim ya. Teşekkür ederim.
İsyan ederdim.
Neden?
Çünkü eşimden biliyorum yani. Her şeyle ilgileniyor, her şeyi yapıyor yani.
Vallahi kadın olmak istemezdim.
Neden?
Neden? Erkek daha rahat. Kadının işi çok, çoluk çocuk şuna bakıyor, buna bakıyor. Ev işiydi, neydi. Hem erkekler güzelce geziyor, dolaşıyor. O da o yüzden kadın olmak istemem ablacığım.
Vallahi bir şey yapmazdım.
Neden?
Gerek duymazdım yani.
Her gece dışarıda olurdum. Yani sırf bu olurdu herhalde. Çünkü kızlar genellikle dışarı yollamıyorlar.
Yani bir trip atardım herhalde. Trip atmak nasıl bir şeymiş ona bakardım. <laughs> Kız olsam. Öyle yani.
Vallahi ben zengin koca bulurdum büyük ihtimal ya. Yani para önemli. Ne yapayım, başka aklıma bir şey gelmedi. Zengin koca bulurdum, hayatıma bakardım en fazla.
Eve girmezdim. Yani şimdi beş altı gibi evde olmam lazım da maalesef. Geceleri akardık herhalde.
TikTok çekerdim. Herkes gibi. O, o şekil para kazanıyorlar sonuçta.
Merak ettiğim şeyleri duymak isterdim. Mesela ne hissettiklerini falan sanırım. Duymak isterdim sanırım. Bilmiyorum.
Yani onların yani hayatları bizden daha farklı gibi. Daha çok böyle erkeksi garip garip hareketleri. Onların ortamlarını merak ederdim.
Gezerdim herhalde. Yani kadın olunca her yeri gezemiyorsun ya, belirli saatte çıkamıyorsun, işte özgür olmuyorsun, rahatsız ediliyorsun vesaire. Erkek olsaydım özgürce gezerdim.
Erkek arkadaşımla başka şehre çıkardım. Hani öyle düşündüm.
Allah başka büyük dert vermesin derdim. Kadın olmak zor. Ee, günümüz şartlarında kadının ezildiği bir devirdeyiz. Kadınlar bizim baş tacımız. Kadınlar bizim annelerimiz. Bilmiyorum ya, o duyguyu hiç yaşamak da istemezdim sanırım.
Bir günlüğüne kadın olsaydınız ne yapardınız?
Bir günlüğüne kadın olsam ne yapardım? Mesela yaşım önemli mi?
Yok.
Ya e, yaşım önemli değilse e, mesela ne yapardım? Güzel bir eş bulurdum kendime. Yani e, birbirimize sadık olurduk böyle güzelce. Şimdi bu zamanda ne bileyim böyle insanlar biraz şey yani işte o onu aldatıyor, onu aldatıyor. Yani hem insanlara örnek olurdum. Hem de özellikle mesela benim şimdi kız olursam arkadaşlarım da kız olurdu. Onlara fitnelik fesatlık yapmazdım mesela. İşte o çocuktan ayrıl. İşte gel şunlarla takılalım. Gel bunlarla takılalım. Bunlar yanlış örnekler. Bunları yapanları tamamıyla kınıyoruz biz.
E, öyle şeyler yapmasınlar. Bu, yani buradan da kızlara da sesleniyorum. Yapmayın öyle şeyler. Sevenleri ayırmayın. Arkadaş çevresi için. Yani diyeceklerim bundan ibaret.
Yok, kadın olmak istemezdim. Erkek olmak isterdim.
Neden?
Ya mesela diyor mesela.
Neden?
Oldu ki oldu.
<laughs> Neden? Hiçbir şey. Ne olacak?
Günlüğüne kadın olsaydınız ne yapardınız?
Kadın olmak istemem ki. Düşünmüyorum böyle şeyleri.
Neden?
Çünkü istemediğim şeyi düşünmek istemiyorum.
Nasıl? Ben böyle memnunum yani, hiç gerek yok. Ömer sen olsan ne yapardın?
Olmaz ya.
Nasıl?
<laughs> Ne bileyim ne yapardık?
Vallahi hiç düşünmedim onu.
Bir de o tarafın gözünden bakmak lazım.
Gezerim, takılırım, erkek ortamına girerim. Yani bana bana karşı erkeklerin nasıl davrandığına bakarım.
Çok yanlış.
Neden?
Soruyu siz sormamış olun, ben de duymamış olayım. Bu şehirden kaçar giderdim.
Niye?
İşte. Bu şehir yaşanacak şehir değil.
Askerlik nasıl büyük abla, onu yaşamak isterdim. Askere giderdim yani.
Olmak istemem yok.
Neden?
Cinsiyet. Cinsiyet değiştirmek istemem yok. Olduğum gibi kalmak isterim.
Vallahi bu şehirde yaşardım.
Neden?
Kendi özgüvenimi tazelemek için.
Koca arardım.
Neden?
He?
Neden?
Evlenmekten güzel bir şey yoktu onun için.
Dubai'ye giderdim.
Halime şükür derdim ya. Kadın olmak da iyi, erkek olmak da iyi. Kadınlar aslında baş tacı bence. Kadın olmak daha iyi. Erkek çalışmıyor. Tabii kadınlar çalışır ama kadının yeri ayrı. Onlar melek derim bence.
Geri yerime geçmek isterim.
Vallahi eşimin burnundan fitil fitil getirirdim öncelikle. <laughs> Çocuk bakardım, temizlik yapardım. Bu şekilde.
Erkek olsam akşama kadar elimi cebime koyar gezerdim. Ee, tadını çıkarırdım. Çocuk bakmamanın, ödev yaptırmamanın. <laughs> Güzel olurdu yani.
Ee, çocuk bakardım bir günlüğüne. Temizlik yapardım. Sonra e, bakıma giderdim. Hani kadınlar ne yaşıyorlar, bakım olurken ne gibi işlemlerden geçiyorlar. Hani bir günlüğüne kadınlar ne yaptığını yapardım yani, ne yapıyorlarsa onu yapmak isterdim.
Allah'ın yarattığına karşı gelmeyelim. Her cinsiyetin kendine ait, her kulun kendine özelliği kalsın bence.
Olmak istemezdim ki. İşte böyle iyi.